Çocuklar, küp çizmenin pratik yolunu göstereceğim size, tamam mı? Küp karesel bölgelerden oluşur. Bütün yüzeyleri karedir. Bir tane kare çiziyorum. Daha sonra tam ortasına bir nokta koyuyorum. Bu noktadan itibaren yine aynı büyüklükte bakın üst kenar, yan kenarlar. Bakın bir kare daha çizdim. Şimdi şu sağ üstteki köşeleri birleştirdim. Sonra sol üstteki köşeleri birleştirdim. Sonra sağ alttaki köşeleri ve sol alttaki köşeleri birleştirince bakın bir küp meydana getirdim. Tamam mı çocuklar? Evet çocuklar, kare prizma çizmenin pratik yolunu göstereceğim size, tamam mı? Şimdi çocuklar, kare prizma çizerken önce şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Sonra üst kenardan şöyle biraz aşağıya inip nokta koyuyorum. Ortasına değil, tamam mı? Ortasını biraz daha üstüne. Bu şekilde dik, bu dikdörtgenin aynısını buraya yeniden çiziyorum. Şimdi sağ üst köşe, sol üst köşe birleştirildi. Sağ alt köşe, sol alt köşeyi birleştiriyorum ve bir kare prizma elde ediyorum, tamam mı? Buralar nedir çocuklar?
Köşe.
Evet.
Köşe.
Buralar köşedir. Peki buralar nedir?
Kenar.
Evet, buralarda kenar, buralar
Yüzey.
yüzey. Yüzeylerinin üst ve altı karesel bölgelerden oluşur. Diğer ön, arka, sağ ve sol dört yüzeyi ise birbirine eşit dikdörtgensel bölgelerden oluşur, tamam mı? Kare prizma iki karesel bölge olduğu için kare prizma diyoruz. Küpte bütün yüzeyler karesel bölgedir. Onun adı küptür. Öğrenciler küp ve kare prizmayı çok karıştırırlar. Küpte tüm yüzeyler karesel bölge, kare prizmada sadece iki tane karesel, diğer dört tanesi dikdörtgensel bölgedir. Tamam mı çocuklar? Şimdi dikdörtgenler prizması çizmenin pratik yolunu göstereceğim size çocuklar. Şimdi bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenimizi yatay çizelim çocuklar. Şu şekilde.
Sonra sağdaki köşenin şöyle altına yakın bir nokta koyalım. Bakın görüyor musunuz? Şuraya bir nokta koyuyorum. Aynı dikdörtgeni buraya yeniden çiziyorum. Bakın. Şimdi sağ üst, sağ alt, biraz yamuk oldu. Sol üst ve sol alt köşelerini birleştirince bakın bir dikdörtgenler prizması elde ettim. Burası bakın köşeler değil mi? Yine sekiz köşesi var. Burası kenar, on iki kenarı var. Buraları da yüzey, altı yüzeyi var. Dikdörtgenler prizması denmesinin sebebi tüm yüzeylerinin hepsi dikdörtgenlerden oluşuyor. Tamam mı? Dikdörtgensel bölgelerden oluşuyor. Bu şekilde çiziyoruz çocuklar. Şimdi üçgen prizma çizmenin pratik yolunu göstereceğim size. Şöyle çocuklar bir tane üste, bir tane alta aynı büyüklükte iki tane üçgen çiziyorum. Bakın. Sonra bu üçgenlerin bakın köşelerini birleştiriyorum. Belki benim biraz yamuk olmuş olabilir. Bakın üçgen prizma bu şekildedir. Tamam mı çocuklar? Şimdi silindir çizeceğiz çocuklar. Şöyle bir üst dairesel bölgesini çizdim. Hemen altına aynı büyüklükte bir tane daha çiziyorum. Sonra çocuklar bakın birleştiriyorum. Ben belki biraz orantısız ve yamuk yapmış olabilirim çocuklar. Silindirde köşe, kenar yoktur. Üst ve alt yüzeyleri düz, dairesel bölgedir. Yan yüzeyleri ise çocuklar bunu açtığımız zaman dikdörtgen çıkar. Ama e, birleştirdiğimizde eğiktir. Tamam mı? Dikdörtgensel bölgedir ve eğ- eğridir.